Şşt. Roma. 20 abonelik kanaldan hepinize merhaba arkadaşlar. Öylesine video atarken birden 20 abone oldum. Şşt, Pancho çık, rahat bırak. Pancho gel buraya. Roma. Pancho. Luna, Thor. Si. Bir gel. Sek çık oradan. Çık dışarı çık. Gel. Gel buraya. Gel hadi gidiyoruz. Bir gel. Lucy. Pembe suyum nerede ya? Ha, buradaymış. Paris. Ramon. Yağmur yağdığı için biraz içeri aldım. Birazdan onları dışarı çıkardım. Gel. Ridgeback. Gel Pano. Hadi koş. Ho. Şşt, ne oluyor? Lucy. Pancho gel. Bak bak bak. Çiftliğin korumacıları Lucy ve Sek. Şiloş. Ya Çin'in yanaklarını ölürüm ben. Ölürüm Çin'in yanaklarını. Ölürüm ben şunu. Sen cüce. İsmin de senin gibi cüce bak. <laughs> İşte yavaş. Oy. Gel gel. Yavaş. Thor. Luna. Sek. Lucy. Orada define mi var Sek? Düzelteceğim ben orayı zaten. Cüce. Aferin kız. Oh, bir nasıl koştu. İşte bu ya. Bu ufaklığın kafasına da sahibi gezdirirken Lucy. Ben anlaşıldı. Ben seni bugün yine yıkayacağım kızım. Gel. Luna. Ya. Oh, hava açtığına göre. Nazar boncukları takmışlar ya bir de. Nazar değmesin bunlara maşallah. Nasıl sürtünüyor bu? Aşkım benim, aşkım. Oy. Aa, lan. Kucağıma ısırdın lan. Şşt, Luna. Gel buraya. Gel. Sek. Sek. Gel sen seveyim. Pehlivan ya, pehlivan. Pehlivan. Şu küçük var ya, şu küçük. Hepsinin hakkından geliyor. Bunun ismi Caz. Si. Gel. Ya. Ay benim aşkım. Ya nasıl sürtünüyor? Benim aşkım bu ya benim. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Benim bu minik kızım ya. Boyuna bakmayın. Bunun o kadar şey bir kalbi var ki bunun. Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Roma. Define mi var oğlum orada? Kesin bir çok ucunda bir kemik var. Tamam, siz onu bulun. Pancho.
Gel. Cüceye bak. Herkese. Şuna bak ya. Bak şuna bak, nasıl rahat durmuyor bak. Gel. Benim diyama bak. Ay. Sen bir rahat durmadın lan. Gel. Bırak o şişeyi. Şşt, ne oluyor? Lan!